Bakın şimdi bakın. Bak şimdi.
Aa, buraya gel aşkım. Otur otur.
Aşkım domates şekerle yenir mi?
Aşkım. Ketçap gibi.
Ketçap tatlı mı?
Ketçap tatlı değil mi?
Kim öğretti sana böyle yemeği?
Kim? Babam.
Senin baban da mı böyle yiyor?
<laughs> Babam şeker.
Sen hiç tuzla yedin mi domates?
Tuz? Tuz ve? Niye? Tuz. Sen ne anlarsın?
Sen ne anlarsın asıl?
Hı?
Tavsiye ediyor musun herkese bunu?
Ne?
<laughs> 추천, 추천.
Anlamadım. Aa, sen ketçap seviyorum. Şekerli domates çok güzel.
Çatal nerede o zaman?
Tatarıga bu ne?
<laughs> Çatal.
Bu Kore çatal.
Pek işe yaramıyor sanki.
Hı? Hı?